Herkese merhabalar, yağmurlu bir İskoçya gününden selamlar. Bu videomda sizlere eski adıyla Tier iki, yeni adıyla Skilled Worker Visa yani kalifiye çalışma vizesiyle Birleşik Krallığa nasıl gelirsiniz, vize başvurusunda sizden neler talep edilmektedir, hangi adımları takip etmeniz lazım ve tamamen bizlerin deneyimiyle böyle bir vize başvurusu için yaklaşık ne kadarlık bir bütçe ayırmanız lazım, bu konuda bilgiler aktarıyor olacağım. Öncelikle başlamadan önce belirtmeliyim ki bizler vize konusunda uzman kişiler değiliz. Yapmış olduğumuz başarılı vize başvurusu aslında e, arkasında bir adet başarısız vize başvurusunu da e, geçirdi. O yüzden bizim elde edindiğimiz bilgiler aslında tamamen Gov U K'de, yani buranın hükümetin e, sitesinde yer alan e, bilgilerden ibaret olup aynı zamanda elde edindiğimiz deneyimler üzerine size aktarım yapıyor olacağım. Dolayısıyla sizin başvurunuzun başarılı veya başarısız olacağı ile ilgili herhangi bir yorumda bulunamam. Bizler bu başvuru yaparken bir danışmanla tanış, çalışmadık. Dolayısıyla e, başvurumuzu tamamen Gov U K'de yer alan, e, Gov U K'de çalışma vizesine başvuru kısmında yer alan bilgileri baz alarak yaptık ve bu dönemde tamamen kendi yaşamış olduklarımızdan bazı deneyimler edindik. Ben size bunları aktarıyor olacağım. Evet, şimdi e, Birleşik Krallık'ta çalışmak için gerekli olan bu Skilled Worker Visa yani kalifiye çalışma vizesi nedir? Bunlardan bahsedeyim. E, Skilled Worker Visa yani kalifiye çalışma vizesi Birleşik Krallık'a lisanslı bir işveren için kalifiye bir iş yapmak üzere burada çalışmak ve yaşamak için e, gelecek kişilerin başvurmak zorunda olduğu bir vize türüdür. Şimdi bu vizeyle ilgili öncelikle şunu belirteyim. Bu vize iş arama vizesi değildir. Yani ben önce bu vizeye başvurayım, bunu alayım, daha sonra işimi bulayım diyerek alabileceğiniz bir vize türü değil. O yüzden bu vizeye başvurmak için aslında sağlamanız gereken dört ana kriter var. Bunlardan birincisi, sizin e, buraya gelmeden önce Home Office tarafından, yani buradaki İçişleri Bakanlığı gibi diyeyim, oradan e, Lisanslı bir işveren için çalışıyor olmanız lazım veya çalışacak olmanız lazım. Yani e, sizlere e, iş, iş teklifini yapan firmanın Home Office tarafından lisanslı bir firma olması lazım. Lisanslı firma ne demek? İlerleyen kısımlarda bundan bahsediyor olacağım. Tabii çok kısa bahsedeceğim. Yani hani bu konuda dediğim gibi e, çok böyle spesifik bilgilere sahip olan kişiler değiliz. E, kısaca bilgi vereceğim. İkinci şart. İkinci şart ise e, sizlere işvereninizin buradaki vizeye başvurmanız için sponsorluk sertifikası sunabilecek durumda olması lazım. Yani bu vizeye başvurmak için bir sponsorluk sertifikasına sahip olmanız lazım. Sponsorluk sertifikası ne? Sponsorluk sertifikası sizin burada hangi şirket için çalışacağınızı, işte ne kadar e, bir kazanç sağlayacağınızı bu iş karşılığında, meslek grubunuzu, işte size sunulan bu işin geçerlilik süresini, yani ne kadarlık bir süre için e, burada çalışıyor olacaksınız ve dolayısıyla tabii ki vize başvurunuz da etkileniyor olacak bu süreden. Bunları gösteren ve Home Office tarafından e, verilen, firmaya verilen bir belge. Firma da bu belgeyi size veriyor. Firma sizin adınıza Home Office'ten bu belgeyi belli bir ücret karşılığında alıyor. Bu ücretlendirmeyi, başvuruyu tamam ya siz yapmıyorsunuz. Bunu aslında buraya sizi getirecek olan firma sizin adınıza yapıyor. O yüzden ilk şartta belirtilen işte firmanın lisanslı bir firma olması burada önem taşıyor. Çünkü her firma sizlere sponsorluk sertifikası sağlayamıyor. Bunun için firmaların belli kriterleri var. Yani bu konuda çok bilgi sahibi olmadığım için değinemeyeceğim. Fakat bunu nasıl bilebilirsiniz? İş başvurusu yaparken zaten size genellikle başvurularda işte Birleşik Krallık'ta yaşam ve çalışma e, hakkınız var mı yasal olarak diye soruyor. Yani çalışma izniniz var mı diye soruyor. Yok dediğiniz zaman bazı e, yine e, iş başvurunun altında görebilirsiniz. Bizler işte e, size bu izni verebilecek bir firma değiliz ya da sponsorluk sağlamıyoruz diyorlar. Ya da hiçbir şey demiyorsa sizler başvuru yaparken firmaya bunu sorabilirsiniz. Benim oraya gelebilmem ve çalışmam için yasal olarak çalışma vizesine başvurmam lazım. Bana sponsorluk sertifikası verebilecek bir firma mısınız, verebilir misiniz diye. Zaten firmalar e, bu konuda e, bilgi veriyorlar size. İşte ben size sponsorluk sertifikası sağlayabilirim veya sağlayamam diye. Dikkat etmeniz gereken noktalardan biri bu başvurunuzu yaparken. Şimdi gelelim üçüncü şarta. Üçüncü şart e, burada çalışacağınız iş grubunun Birleşik Krallık'ta kalifiye meslek grupları arasında yer alıyor olması lazım.
Şimdi kalifiye meslek grubu deyince böyle illa işte doktor, mühendis gibi çok spesifik meslek gruplarına mı sahip olmanız lazım diyeceksiniz. Hayır, tabii ki de. Bununla ilgili detaylı bilgi de GovUK'de var. Hangi meslek grupları Birleşik Krallık'ta kalifiye meslek grubu kabul edilebiliyor? Bu çok çok uzun bir liste. Dediğim gibi çok spesifik bir e, mesleğiniz olmasına gerek yok. Birçok meslek grubunu karşı, e, kapsıyor aslında bu liste. O yüzden e, buraya gelirken buradaki Birleşik Krallık'taki kalifiye meslek grubunda çalışacak olmanız gerekiyor. Dördüncü şart. Dördüncü şart ise e, bu vizeye başvuruda bulunabilmek için sizlere yasalarla belirlenen minimum maaşı firmanın verecek olması lazım. Bu minimum maaş ne? Aslında bu da yine GovUK'ye girdiğiniz zaman her meslek grubu için kodları ve meslek grubunun karşısında e, o iş için sunulabilecek minimum maaş aralığı belirli. Dolayısıyla size teklif yapan firmanın bu minimum maaş aralığını size sağlayacak olması lazım. Bu vize başvurusu için farklı maaş aralıkları var. Meslek grubu için minimum size verilmesi gereken maaş değişkenlik gösteriyor. E, bu tamamen sizin deneyiminize ve eğitim özgeçmişinize bağlı olarak değişiyor. Dolayısıyla bu maaş aralıklarını da yine GovUK'nin sitesinden ulaşabilirsiniz ama zaten firma size sponsorluk sağlayabilecek bir firmaysa genelde insan kaynakları departmanı bu konuda bilgili olmuş oluyor ve bu maaş aralığını biliyor ya da işte home office onlara başvuru esnasında uyarıyor. Bu çalışana e, minimum şu kadar maaş verebilirsin diye. Bunlardan sonra sağlamanız gereken, e, bunlar dört ana kriterdi ama vize başvurunuzu yaparken e, sağlamanız gereken beşinci bir kriter daha var. Bu da İngilizce dil yeterliliğiniz. Vize başvurusunda e, İngilizce dil yeterliliğinizin minimum B bir seviyesinde olması gerekiyor. Bu İngilizce dil yeterliliğinizi gösterebileceğiniz, başvuru esnasında kanıtlayabileceğiniz birçok farklı belge çeşidi mevcut. Birçok işte dil testi sınavıyla kanıtlayabilirsiniz. Hangi dil testlerini e, Birleşik Krallık vize başvurusunda kabul ediyor? Bunları da GovUK'den e, net bir şekilde görebilirsiniz. Bu dil testleri arasında bizim yaygın olarak bildiğimiz I E L T S testi var. Ya da e, bu testleri eğer e, almayacaksanız başka bir şekilde kanıtlay- kanıtlayabilirsiniz dil yeterliliğinizi. İkinci seçenek ise, iki, ikinci seçenek ise e, ana dili İngilizce olan bir ülkede eğer lisans, yüksek lisans e, bir eğitim diplomanız varsa bu diplomanızı Birleşik Krallığın denklik sistemi olan U K NARIC sistemine belirli bir ücret karşılığında elbette yükleyerek oradan bir denklik belgesi alıp İngilizce dil yeterliliğinizi de kanıtlayabilirsiniz. Ya da eğer ana dili İngilizce olmayan bir ülkede okuduysanız, örneğin Türkiye gibi, ama okumuş olduğunuz bölüm yüzde yüz İngilizce e, eğitim veren bir bölüm ise yine U K NARIC sistemine diplomalarınızı göndererek, dediğim gibi belli ücretler karşılığında, ben bunu yapmadığım için ücretler hakkında bilgi sahibi değilim. U K NARIC sistemine girdiğiniz zaman görebilirsiniz aslında sitesine girdiğiniz zaman. E, buraya da diplomalarınızı e, dediğim gibi yükleyerek denklik alıp İngilizce dil yeterliliğini bu denklikler üzerinden de gösterebilirsiniz. Bizim, e, daha doğrusu benim okumuş olduğum bölüm Türkiye'de hem lisans hem de yüksek lisans derecem yüzde yüz İngilizce eğitim veren bir bölümden değildi. Dolayısıyla bizler dil yeterliliğimizi I E L T S dil belgesiyle kanıtlamak istedik. Şimdi sizlere bu konuda çok çok önemli bilgi vereceğim. Bizim yaşamış olduğumuz ve daha sonrasında duyduğum bazı kişilerin de bu konuda mağduriyet yaşamış olabileceği. Bundan yaklaşık iki sene kadar önce Birleşik Krallık'ta benim daha önce Erasmus'a gelmiş olduğum üniversitede bir doktora programı açılmış ve bu doktora programı iki yıllık bir projeydi ve burslu bir projeydi. Ben bu doktora programına e, başvurmak istedim. O zaman tabii çalışma vizesiyle gelmeyecektik. Öğrenci vizesiyle geliyor olacaktık. Bu doktora programına başvuru koşullarından biri de e, I E L T S akademik sınavından minimum yedi puan almış olmaktı. E, benim o dönemde başvuru yapmadan önce I E L T S belgem yok. Dolayısıyla hemen başvuru yapabilmek için hızlı bir şekilde İzmir'de bir dil okuluna giderek I E L T S akademik sınavına hazırlanmaya başladım. Bazı e, akademik programlar I E L T S genel toplam puanının işte altı veya yedi olmasını kabul ederken benim başvuru yaptığım üniversite ise şöyle diyordu. Her bölümden minimum altı puan alarak toplamda overall'da yedi puana ulaşmış bir I E L T S belgesine sahip olmam gerekiyordu. Dolayısıyla buna çok dikkat edin. Eğer buradaki bir eğitim kurumuna geleceksiniz ve I E L T S akademik dil belgesi veya genel dil belgesi istiyorsa bazen her bölüm için kritik puan şartı koyarken bazen sadece genel puan şartı yeterli olabiliyor. Her neyse, ben I E L T S akademik dil sınavına girdim ve işte her bölümden minimum altıyı, overall'ı da yediyi tutturarak I E L T S belgemi almış oldum. Fakat bu yapmış olduğum doktora başvurusu başarılı olmadı. üç dört aylık bir değerlendirme sonucunda beni elediler. E, fakat daha sonra karşıma yine aynı üniversitede bu sefer bir iş fırsatı çıktı. Buna başvurabilmem için de benim e, o dönemki ismiyle Tier iki denilen vize, çalışma vizesine yine aynı bu Skilled Worker vizenin bir önceki hali. Ona başvurmam gerekiyordu. Ve dediğim gibi başvuru şartlarından biri de e, Dil belgenin, dil seviyenizin minimum B bir seviyesinde olduğunu gösteren bir dil belgesine sahip olmaktı. Dolayısıyla ben zaten I E L T S, I E L T S Akademik'ten yediye sahip bir dil belgesine sahip olduğum için bu belgeyi vize başvurumda kullanabileceğimi düşündüm. Ve biz vize başvurumuzu e, geçtiğimiz e, Haziran ayında bu belgeyle yapmış olduk. Ve vizemiz reddedildi. Neden mi? Bize gelen red mektubunda değerlendirme yapan memur şöyle diyordu. E, dil belgenizi incelediğim zaman dil belgenizde size özel Unique U K V I referans numarası göremedim. Sizin bu vizeye başvuru yapmanız için I E L T S U K V I dil belgesini almış olmanız gerekiyordu. Dolayısıyla e, sizin dil belgenizin orijinalliğini ve dil seviyenizin e, bu vize başvurusu yapmak için yeterliliğini gösteren e, bir referans numarasına rastlamadım. Aynı zamanda okumuş olduğunuz bölümde, bölümün NARIC sistemine denkliğini gösteren bir belge de sunamadığınız için e, dil yeterliliği konusunda tatmin olmadım. Bu yüzden başvurunuzu reddediyoruz diye bir cevap aldık. Tabii biz şok olduk böyle cevap, böyle bir cevap aldığımızda, çünkü bize göre I E L T S akademik belgemiz var. Yani I E L T S bizim yeterliliğimizi gösteren bir belgemiz var. I E L T S U K V I referans numarası da ne olduk? Ee, daha sonra British Council sitesine girdiğimiz zaman aslında bizim başvuru yaparken e, daha önce burada farklı e, I E L T S çeşitleri olduğunu gördük. Yani I E L T S akademik ve I E L T S geneli biliyorduk ama bir de I E L T S U K V I belgesinin U K V I test çeşidinin de olduğunu görmüş olduk. Ee, British Council aradığımız zaman aslında bu I E L T S akademik, I E L T S genel ve U K V I soru çeşitlerinin U K V I de kendi arasında akademik ve genel diye ayrılıyor. Ee, bu soru tiplerinin birbirinden farklı olmadığını, değerlendirmenin ve puanlamanın aynı olduğunu fakat I E L T S U K V I'ın e, işte çalışma vizesine başvuruda e, Birleşik Krallık Vize ve Göçmenlik İmigrasyon Bürosu tarafından kabul edilen I E L T S çeşidi olduğunu öğrendik. Dolayısıyla biz doktor için almış olduğumuz I E L T S akademik e, belgesini e, vize başvurusunda kullanabile, kullanamayacağımızı e, acı bir şekilde e, yüklü bir e, masraf yaparak öğrenmiş olduk. O yüzden size nacizane e, bu videodan çıkarabileceğiniz önemli bilgi olarak şunu söyleyeyim. Eğer buraya çalışma vizesiyle geleceksiniz, I E L T S U K V I e, testini almanız ve bu testten minimum B bir seviyesinde İngilizceniz olduğunu e, gösterecek şekilde testi almış olmanız gerekiyor, sertifikanızı almış olmanız gerekiyor ve bu I E L T S U K V I sertifikasının üzerinde size özel bir U K V I referans numarası var. Memur sizin vize başvurunuzu değerlendirirken bu referans numarası üzerinden belgenizin orijinalliğini ve e, testinizin güvenilirliğini e, kontrol etmiş oluyor.
Eğer U K V I çeşidi I E L T S'iniz yoksa buradaki çalışma vizesine başvuramazsınız. Başvurunuz bizim gibi reddedilir. Peki I E L T S Akademik ve geneli nerede kullanabilirsiniz? I E L T S Akademi eğer burada bir eğitim kurumuna eğitim amaçlı geleceksiniz ve başvuru kriterlerinden biri işte I E L T S akademik belgesine sahip olmak ise bu başvurularda dil bel-, dilinizin yeterliliğini bu bölüm veya burada eğitim almak için de te-, dilinizin yeterliliğini kanıtlayabilirsiniz. I E L T S geneli ise burada, e, lisans derecesi altında yani bir eğitim almak veya işinizle ilgili bir eğitim alacaksanız veya işte burada, e, dependent olarak geliyorsanız, yaşayacaksanız ancak, e, I E L T S geneli kullanabiliyorsunuz. Ama vize başvurusunda mutlaka I E L T S U K V I belgesini almak zorundasınız. Bu diğer I E L T S genel ve akademik belgelerden yaklaşık iki yüz üç yüz T L bir fiyat farkı var. Dediğim gibi değerlendirme olarak ve puanlama sistemi olarak hiçbir farkı yok.
Şimdi peki böyle bir vize başvurusu yapmak için yaklaşık ne kadarlık bir bütçeye sahip olmanız lazım? Bunlardan bahsedeyim. GovUK'ye girdiğiniz zaman Skilled Worker Visa kısmında How much it cost kısmı var. Buraya girdiğiniz zaman e, bu vize başvurusuna yaklaşık ne kadarlık bir harcama yapmanız gerektiği belirtiliyor. Şimdi e, başvuru ücreti ilk yapmanız gereken harcama. Başvuru ücretinde farklılıklar var. Yani başvuru ücreti aslında sizin e, tamamen başvuru koşullarınıza özel olarak değişkenlik gösteriyor. Burada zaten altı yüz on ile bin dört yüz sekiz pound arasında değişkenlik gösterdiğini belirtiyor. Dolayısıyla standart bir başvuru ücreti yok. Yaklaşık standart ücretlerin hangi e, ücretler arasında değiştiğini belirtiyor. İkinci yapmanız gereken ödeme ise e, buranın sağlık sistemine kayıt olmak ve sağlık sisteminden faydalanmak için yapmış olduğunuz e, bir ödeme. Bu da genellikle altı yüz yirmi dört pound diyor yıllık. Genellikle kısmı önemli çünkü bu da yine sizin başvurunuza göre değişkenlik gösteren kısım. Yaklaşık e, yıllık olarak ödeme yapıyorsunuz. Dolayısıyla sizin sözleşmeniz örneğin benim olduğu gibi iki yıllık bir sözleşme ise bu ulusal sağlık sistemine yapacağınız e, ödemeyi iki yıllık yapmanız gerekiyor. Yani altı yüz yirmi dört pound çarpı ikilik bir ödeme yapmanız lazım. Bunu sizden başvuru esnasında alıyor e, ve burada bulunacağınız süre için alıyor. Yani iki yıl mı altı yüz yirmi dört çarpı iki, üç yıl mı altı yüz yirmi dört çarpı üç. Bunu da başvuru esnasında mutlaka ve mutlaka ödemeniz gerekiyor. Bunun yanı sıra E, sizin buraya ilk vardığınızda e, buradaki bir aylık geçiminizi sağlayacak miktarda bir paranın banka hesabınızda olmasını istiyor. Bu da yaklaşık olarak bin iki yüz yetmiş pound. Minimum bu kadar, bu kadarlık bir e, kişisel birikiminizin banka hesabında olmasını istiyor. Tabii bazı durumlarda bunu göstermenize gerek yok. Hangi durumlarda bunu göstermenize gerek yok? Şimdi isterseniz onlardan kısaca bahsedeyim.
Eğer sizin sponsorluk sertifikanızda size sponsor olan firma sizin buradaki bir aylık geçiminizi e, karşılayacağını söyleyen maddeyi evet olarak belirtmişse o zaman vize başvurunuzda e, banka hesabınızda böyle ek bir e, ücreti göstermiyor, ek bir birikiminiz olduğunu göstermenize gerek yok. Bu genellikle sponsorluk sertifikasında maintenance cost olarak geçiyor. Yani firmanız bu maintenance cost'u e, ödemeyi karşılamışsa, tabii ki bu şey demek değil, yani buraya geleceksiniz, tamam bu bir ay sen burada daha henüz işe başlamadın, al sana şu kadar para, işte senin geçimini sağlayacak gibi bir şeyse bir para vermiyor. Sadece ihtiyacınız olduğu takdirde, yani burada muhtaç olmayacağınızı, sizin işvereninizin buradaki e, sizin bir aylık geçiminizi karşılayabileceğini taahhüt eden bir e, kısım bu aslında. O yüzden eğer böyle bir maddeye işvereniniz evet demişse sizin e, banka hesabınızda böyle bir birikim göstermenize gerek yok. Ama elbette ki biz başvurumuza böyle birikim gösterdik. Tamamen aslında bize başvurumuzu desteklemek amaçlı böyle bir şey yaptık. Dediğim gibi ne kadar etkisi var, ne kadar etkisi yok bilmiyorum. Bu bu e, kısma firmamız evet demesine rağmen böyle bir şey göstermemiz ne kadar etkili oldu başvurumuzda onu bilmiyorum. Ama GovUK'nin net bir şekilde söylediği bir şey, e, eğer firma size e, bu maintenance cost'u e, ödeyebileceğini taahhüt etmediyse mutlaka banka hesabınızda böyle bir ek ücret göstermeniz gerekiyor. Bu arada şundan da e, bahsedeyim. Bu vize türüyle e, partnerinizi, yani işte eşiniz olabilir, e, ilişkinizin bulunduğu kişi olabilir. Burada mutlaka bir evlilik kriteri yok. Bu vize ile eşinizi ve çocuğunuzu e, beraberinizde Birleşik Krallığa getirebiliyorsunuz. Dolayısıyla vize başvurusunda e, her getirdiğiniz kişinin, işte partneriniz veya çocuğunuzun da ayrı bir vize başvurusu yapması lazım. Ve vize başvurunuzda bu banka hesabında göstermeniz gereken miktara ek olarak eğer size bağımlı olarak buraya birisi geliyorsa onlar için de ek olarak bir ücret göstermeniz lazım bir aylık geçim için. Bu miktarlar da yine az önce sizlere göstermiş olduğum kısımda detaylı bir şekilde partner için ne kadar ödeme yapmanız lazım. Çocuklar için işte birinci çocuk mesela ek ilave çocuklar için ne kadar ödeme yapmanız lazım. Bunlar açıkça belirtiliyor. Yine işvereninizin eşiniz ve çocuklarınız için de, yani dependent Olarak sizle gelecek kişiler için de bu maintenance cost'u e, karşılayacağınızı taahhüt etmesi gerekiyor e, sponsorluk sertifikasında ki siz bu maddeden muaf olun, ek para göstermek zorunda olmayın. Ama eğer işvereniniz bunu taahhüt etmiyorsa yine hem kendiniz için hem partneriniz hem de çocuklarınız için e, kişisel banka hesabınızda başvurudan önce mutlaka e, para bulundurmanız ve bunu vize başvurusunda sunmuş olmanız gerekiyor. Peki tüm bunları değerlendirdiğimiz zaman e, biz ne kadar bir başvuru ücretinde bulunduk? E, şeylerden bahsetmek istiyorum. Bu başvuru ücretini düşürebileceğiniz ve indirime tabi tutabileceğiniz bazı özel durumlardan bahsetmek istiyorum. Bunlardan e, ilk durum, eğer sizin buraya geldiğiniz iş grubu Birleşik Krallığın Shortage Occupation List iş grubunda listesi içerisindeyse, yani bu Shortage Occupation List ne? Birleşik Krallık'ta ihtiyaç duyulan, iş açığı bulunan meslek grupları arasındaysa buraya geldiğiniz meslek grubu, o zaman başvuru ücretinden, işte bu altı yüz yirmi dört poundluk başvuru ücreti demiştik, ondan e, indirime tabi tutulabiliyorsunuz. Yani indirim alabiliyorsunuz başvuru ücretinde. E, peki bu Shortage Occupation List'e nasıl ulaşabilirim? Yine GovUK üzerinden ulaşabilirsiniz ve meslek grubunuzun bu meslek grupları Birleşik Krallık'ta e, iş açığı olan ve ihtiyaç duyulan meslek grupları arasında olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Bu durumda e, bu başvuru ücretini dört yüz altmış dört pound'a düşüyor. Bu altı yüz yirmi dört poundluk başvuru ücreti dört yüz altmış dört pound'a düşüyor, düşüyor. Eğer meslek grubunuz Shortage Occupation List içerisindeyse. Meslek gruplarınızın burada olup olmadığını dediğim gibi listeden bakabilirsiniz. Aynı zamanda size gönderilen sponsorluk sertifikasında zaten meslek grubunuzun adı e, ve e, sahip olduğu buradaki iş kodu yer alıyor. Bu iş kodu ve açıklamasıyla beraber listeye baktığınızda e, başvuru ücretinizde indirim olup olmayacağını görebilirsiniz. İndirime tabi olabilecek diğer bir grup ise başvuru yaptığınız ülke. Eğer Avrupa Birliği ülkesinden başvuru yapıyorsanız, yani Avrupa Birliği vatandaşıysanız ya da Makedonya ve Türkiye vatandaşıysanız ayrıca başvuru ücretine ek olarak elli beş poundluk bir indirim daha uygulanabiliyor. Bu iki indirimi aynı anda alabiliyorsunuz. Yani hem Shortage Occupation List indiriminden hem de e, başvuru yaptığınız ülke indiriminden faydalanabiliyorsunuz. Türkiye olarak bu konuda şanslıyız çünkü elli beş poundluk bir indirim daha uygulanabiliyor başvuru ücretine. Bununla ilgili şimdi size söylemek istediğim bir konu daha var bu indirimlerle ilgili.
Dediğim gibi e, meslek grubunuz Shortage Occupation List'te ise hem size hem de sizinle beraber başvuru yapan dependent olarak eşiniz ve çocuklarınıza da aynı başvuru uygulanıyor. Ancak ülke, başvuru yaptığınız ülke ile ilgili olan indirime, yani elli beş poundluk indirime sadece siz tabisiniz. Sadece siz bu indirimden faydalanabiliyorsunuz. Eşiniz veya çocuklarınız bu elli beş poundluk başvuru ülkesi indiriminden faydalanamıyor. Yani vatandaşlık indiriminden faydalanamıyor. Onlar sadece e, dediğim gibi Shortage Occupation liste dahil olduğunuz için o dört yüz altmış dört poundluk indirimden, dört yüz altmış dört poundluk başvurudan faydalanabiliyor. İndirim demeyeyim, yanlış olmasın. Bu arada bu vize ile beş yıla kadar Birleşik Krallık'ta çalışabiliyorsunuz. E, fakat bu vizenin şöyle bir e, a, e, öne, özelliği de var. Onu da mutlaka söyleyeyim. Bu vize size e, sponsor olan firmanın sponsor olduğu süreler içerisinde geçerli olan bir vize. Eğer buraya geldikten sonra size sponsor olan firmadan ayrılmak istiyorsanız size sponsor olacak yeni bir firma bulmalısınız ki e, o firmanın size verdiği sponsorlukla vizenizi değiştirebilin veya yeniden başvuru yapabilin. Eğer size sponsor olmayan bir işe geçiyorsanız e, dediğim gibi burada çalışma hakkına ve çalışma vizesine sahip olamayacaksınız. Fakat e, sizinle beraber buraya gelen e, dependent kişiler için güzel bir maddesi var. Sizin burada çalışma hakkına sahip olduğunuz süre boyunca e, dependent olarak gelen kişi istediği işte çalışabilir. Herhangi bir sponsorluğa ihtiyaç duymadan çalışabiliyor. Bu da e, bu vizenin güzel kısımlarından biri. Şimdi tüm bu ücretleri değerlendirdiğimiz zaman biz ne kadarlık bir başvuru ücretinde bulunduk? Ben bunları böyle teker teker yazdım. E, direkt size rakamlar üzerinden söyleyeceğim. E, ben vize başvurusuna beş yüz altmış sekiz dolar ödedim kendi adıma. Bu arada dolar, dolardan bahsediyorum çünkü burada pound başvuru ücretleri ama e, ülke yani T, T L ile harcama yapan bir ülke olduğum için dolar üzerinden çevirim yaparak sizden başvuru ücretini alıyor. Benim başvuru ücretim beş yüz altmış sekiz dolar tuttu. Bu bahsettiğim Shortage Occupation listeydi benim meslek grubum, gıda mühendisiyim ve aynı zamanda Türkiye'den başvuru yaptığı için, Türk vatandaşı olduğum için de elli beş poundluk indirim uygulanmış hali bu. E, eşim ise dependent vizeye başvurduğunda altı yüz kırk dört poundluk bir e, ödeme yaptık başvuru ücreti olarak. Pound değil, altı yüz kırk dört dolarlık bir başvuru ücreti yaptık. O da yine Short Occupation List indiriminden faydalandı sadece.
Onun yanı sıra ulusal sağlık sistemine ise iki yıllık geldiğimiz için bin yedi yüz otuz üç dolarlık bir başvuru ücreti alındı benden. Kayıt ücreti, kayıt ve buradaki sağlık sisteminden faydalanma ücreti aldılar başvuruda. Eşimden ise iki bin yüz altmış altı dolarlık bir sağlık sistemi ödemesi alındı. Bunun yanı sıra bir de başvuru bedelleri ödedik. Bu da ya tabii ki başvuruyu bazı başvuru, e, şirketleri üzerinden yapmak zorunda olduğunuz için başvuru, e, hizmet bedeli ödedik. O, o da yüz yirmi altı şar, e, dolarlık, e, bir ödeme yaptık. Yani toplamda bize bu, e, Birleşik Krallığa, e, yapmış olduğumuz çalışma vizesi başvurusu beş bin üç yüz altmış dört dolar tuttu. Dolayısıyla üç aşağı beş yukarı, tabii sizin yalnız mı geliyorsunuz, dependent'la mı geliyorsunuz buna göre değişkenlik gösterecektir. Ama, e, yaklaşık olarak, e, bu civarlarda bir vize başvuru ücreti eğer iki kişi dependent'la beraber geliyorsanız yapı-, yapmanız gerektiğini, e, belirtmek isterim. Çok fazla bilgi var, çok çok karışık bilgi var. Dediğim gibi bunların hepsi aslında detaylı bir şekilde GovUK'de belirtiliyor. Yine sormak istediğiniz başka sorular olursa ben bunlara cevap vermekten mutluluk duyarım. Ee, bana hani özel olarak da, e, e, bir yorumda bulunabilirsiniz ya da birisine ulaşabilirsiniz. O yüzden, e, şimdilik bu videoyu burada keselim. Çok yeterince fazla uzun oldu. Herkese, e, şimdiden iyi günler, iyi geceler, iyi akşamlar diliyorum. Çünkü ben bu videoyu çekmeye başladığımda gündüzdü, şu anda <laughs> hava karardı. E, hoşça kalın. İskoçya'dan sevgiler.